Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki videoda söylediğim gibi yaptığımız haritayı oyun içinde bir deneyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Bu arada bu 1.09 olması lazım. Bunun versiyonu. Nerede yazıyordu? Şurada bir yerde yazıyordu yani. Aynen. 1.09 peki. Daha zorlayıcı bir oyun deneyimi istiyorsanız 1.01 ve 1.06'ya göre çok çok daha zorlayıcı. Arkadaşlar haritamızı buluyoruz burada. Zaten yerler belli. Mesela 1-2 şeklinde şöyle yapalım. Hero'larımızı random verelim. Hard'da bir kalsın. Zaten size göstermek için yapacağım. Oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Hangi ırk geldiği hiç önemli değil. Keşke kötü ırk gelseydi ama şu ağaç işini size göstermek istiyordum. Şimdi elfler geldi. Bakalım hangi hero gelmiş. Neyse gerek yok. Bir Legolas'ı çıkaralım arkadaşlar.
Building materials. A fair sight. Ready your tools.
Şu şekilde de bir öylesine
There is much to do.
yer yapalım. Şimdi haritamızın görünüşü şu şekilde oyun içinde. Bayağı da güzel olmuş yani. Fena değil. Karşı taraflar. Şimdi buradaki surlar arkadaşlar bize gözükmüyor.
We have a new structure.
Çünkü karşı takım olarak verdiğimiz için biz bunları kesinlikle göremeyiz. Ancak yaklaştığımız zaman gözükür.
I'm ready.
Ama bizim yaptığımız surlar şu şekilde.
Build up this land. Building is now finished.
Bakın bunları kontrol edebiliyoruz, açabiliyoruz. Mesela buradan ekstra bir yerler de yapabiliriz.
I am Legolas of the Woodland Realm.
Şu şekilde bile kapatabiliriz yani, gayet güzel olmuş. Bunları şöyle yapıp. Neyse bunu oyun içinde biraz daha tartışırız.
There is work to be done. Coming through!
Şimdi Legolas geldi. Şununla biraz
This road is safe.
şöyle içeri doğru bir gidelim. Bakalım. Şu köprülerden geçiyor mu acaba? Onu merak edeceğim.
We have built a new barracks.
Buradan da iki grup archer çıkaralım.
Building materials.
Şimdi bu peki oynayanlar bilir.
Fair sight indeed.
Çok çabuk rush yapar düşman. Bilgisayara karşıysanız özellikle.
We must remain wary.
Mesela şöyle tıklayalım.
We're finished with this structure.
Nereden gidecek? Evet, oradan gidiyor arkadaşlar.
I have building supplies. It is time to build.
Bayağı da iyi gidiyor Lego ya. Bakalım buradan geçiyor mu?
Keep your senses alert.
Peki
Let's move on.
buranın üstünde kalıyor mu? Kalmıyor.
We must not linger. With haste.
Oğlum karşıya geç.
Let's go now.
Haritaları kendimiz yapıyorsak unutmayın. Bug'lar her zaman olur.
Let's move on.
Bunun üstünde kalmıyor. Evet.
I sense a clear path.
Biraz da geçten alıyor.
Coming through! I am over here. We must not linger.
Şimdi diğer tarafa bir bakalım.
Let's go now.
I have building supplies. A fair sight indeed.
I sense evil may be near. Let's move on.
Evet arkadaşlar, görüyoruz ki düşman buraları çoktan kapatmış durumda.
This way.
Şu orta tarafa da bakalım.
I'm ready.
Build up this land.
I am over here.
Şimdi gördüğünüz üzere haritada yaptığımız canavarlar ilk başta gözükmüyor. Yaklaştıkça normal oyundaki gibi gözüküyor ve saldırabiliyoruz. Şu unitleri gösterelim ya.
We must not linger.
Şuraya unit koymuştuk. Bakalım onlar.
This way. I sense a clear path.
Evet, duruyor arkadaşlar. Şöyle yanlarına doğru yaklaşalım, saldıracaklar ama.
Follow me.
Evet, bakın nasıl da geliyorlar hemen.
This way. This road is safe.
The building is now finished.
They attack!
Bayağı da damage vuruyorlar. Çünkü güçlendirmiştim ben bunları. Evet, çok güzel.
Remain wary.
Bunlar da 10 levele kadar gidiyor.
Your last breath.
Legolas saldıra dursun. Biz haritamızda biraz daha şöyle yaptığımız detayları gezelim.
Our homes must be defended. This is the way.
I was just waiting my turn. Building supplies coming. Ready your tools.
Yani arkadaşlar şu an zaten bir saldırı planım vesaire yapmıyorum. Şu an tek amacım size şu anki haritanın nasıl olduğunu göstermekte. Kapılarımız çalışıyor mu? Bir de ona bakalım. Evet. İçeri giriş var mı? Yok. Yani haritamız gayet başarılı olmuş. Gayet de büyük bir harita bu arada. Yani kurulabildiğiniz kadar kurulun. Peki surlarımıza çıkabilecek miyiz? Ona da bakalım.
Weapons ready, elves.
Hatta şöyle bir grubunuz şuraya.
Don't draw attention.
Diğer grubunuz da buraya gelsin. Bakalım olacak mı?
Be quick.
Belki bir sonraki haritada şey yapabiliriz. Surların üstlerine okçu kuleleri, mancınıklar tarzı bir şeyler ekleyebiliriz. Hani gerçekten böyle biraz Minas Tirith havası versin. Bir bölüm de öyle çekmeyi düşünüyorum. Hani Minas Tirith'i daha geniş, daha büyük nasıl yaparız diye.
I am over here.
Şuradan da şunu bir vuralım ya. Bakalım ne kadar damage alacak.
This one is mine.
Vur.
Evet, bir levelken ancak bu kadar vurabiliyor. Buraları çekebiliyoruz arkadaşlar.
Go now. Let's move on.
Şöyle bastığımız zaman bu capture flagları zaten yakınına koyduğumuz anda direkt buraları alabiliyoruz. Şöyle de yaklaştıralım be.
We've captured it!
The enemy has now grown far. This way. We must not linger.
Denizler vesaire zaten hepsi tam olmuş.
We must remain wary.
Peki düşman ne yapıyor?
Follow me.
Düşmana bir bakalım arkadaşlar.
The enemy is upon us!
Şimdi 6000 paramız var. Yukarıdan bakalım. Bir kuş çıkaralım. Kuşta daha çabuk bakabiliyoruz çünkü.
The enemy has now grown far.
Ben yaklaştığım için bu Totoş kapıyı kapattı hemen.
Let's move on.
Ama işte oyunda şu an bir eksik var ve çok büyük bir eksiklik olabilir.
The enemy has made camp here.
This way.
Bakın bayağı bir ordu mordu çıkartmış. Ama beni bekliyor bu.
Follow me. Let's move on. I sense a clear path.
Ben şimdi kapıyı kapalı tuttuğum sürece arkadaşlar bunlar kolay kolay bana rush yapmazlar.
Mirkwood.
Saldırmazlar. Minas Tirith'te de oynayın. 1.6 şeyde 0.9'da. Zaten onu görürsünüz. Kapınız kapalı olduğu sürece pek fazla rush yapmıyor size. Ancak açık bir haritada oynarsanız hemen rushlıyor.
The stench of evil must end here.
We must protect the woods.
Buralar okey. Paramız var ya. Şöyle şu dediğimi bir yapalım. Merak ettim. Bu tam düz şekilde çıkmıyor. O öyle değil de şunu yapalım. Aynen. Bundan böyle yapsak. Ya da yapmayalım.
I sense evil may be near.
Lego şunları da kes.
Eagle's nest is ready.
Okey, şu Eagle'ı bir çıkaralım. Yukarıdan bir bakmak istiyorum. Ne kadar genişlemiş burada. %100 eminim ki genişlemedi. Dağılmadı yani. Son olarak da bir sonraki videoda onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi biz map'leri yapıyoruz ama her zaman oynayacağımız karşılıklı bir arkadaşımız olmayacak.
Be ready. This way. I will not take long.
Yani şöyle yaklaşınca zaten o direkt yine kapıyı kapatmaya meyillenir diye düşünüyorum.
They attack!
Para verken de Thranduil'i de basalım.
Yani bu şekilde aslında değişik değişik şeyler yapabilirsiniz ya. Çok yakın olduğu için mi kabul etmiyor? Şöyle yapıp
The battle has turned against me.
Legolas has fallen!
Legolas'ı kestiler ya. Ne kadar grup gelmiş. Evet, sağlam grup gelmiş arkadaşlar buraya. Şuraya tekrardan bir kapı yapalım. Şuraya bir mancınık. Şuraya da bir mancınık. Evet, parayı yedik. Hiç hoş olmadı. Hadi Eagle, seni bekliyoruz. Bir gel de bir bakalım.
I, King Thranduil, will lead you.
Şimdi Eagle'la bir gidelim arkadaşlar.
Be careful now. Follow my lead. This way.
Şuraya çıkabiliyor muyuz?
I will guide you.
Çıkabiliyor musun? Her yeri kapattık. Nasıl çıkacaksın? Evet, çıkamıyor.
Follow my lead. I will lead the way. They may be nearby.
Ucuna kadar geliyor, çıkamıyor.
We can see the enemy!
Nice.
These are their buildings.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir ilerleyelim.
The enemy is upon us!
Burada tek göstermek istediğim bilgisayara karşı oynadığınız zaman rakibin farm yapmaması. Farmdan kastım yani şey kurmaması.
Be careful, it's the enemy's fortress.
İşte ağaç, mesela bu elf ağaç kurmaması. Şimdi arkadaşlar bunu oyun harita yaparken tekrardan bir durum var. Haritaya onu eklememiz gerekiyor. Yani düşman nerelere farm yapabilir? İsterseniz neyse bunu burada çok anlatmayayım. Bir sonraki videoda göstereceğim.
The enemy has made camp.
Düşmana karşı işte düşman nasıl farm yapar? Oyunu daha nasıl renklendirebiliriz şeklinde. Şimdilik bu kadar yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.